Arkadaşlar herkese merhaba. Hatta unutmadan direkt video başına söyleyeyim. Tüm Otopark ailesine de buradan merhaba ve selamlarımı yolluyorum. Bugün Opel Astra ile beraberiz. Opel Astra 2011 model. Yaklaşık 53.000 kilometrede bir araçla beraberiz. Gelin detaylarını inceleyelim. Bakalım bize ne hissettiriyormuş. Daha geniş. Bu arada arkadaşım Gonca'yı size tanıtmadım. Bu sefer videoda yanımda Gonca var.
Merhaba.
<laughs> Aracımız 1.6 115 beygir benzin.
<laughs>
Araçta LPG var. LPG olmadan benzin tüketimi bir miktar yüksek. Bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. İç mekana geçecek olursak ilk başta, iç mekanda ufak eşyalarınız için az bir yer var söyleyebilirim. Çünkü ne vitesin önünde ne de arkasında çok rahat bir eşya gözü bulunmuyor. El frenin altına hani ufak notlarınızı koyabileceğiniz bir şey var. Vites önünde de bir göz var. O da küllüklük olarak değerlendirilmiş sadece. Ancak kapı ceplerine gelecek olursak, kapı ceplerinde iki tane 0,5 litrelik su şişesini alabilecek kapasiteye sahip ve arkaya da birkaç tane notunuzu koyabilirsiniz. Torpido gerçekten geniş değil mi? Sen de beğenmiştin az önce, inceledin istersen.
Evet, bayağı geniş.
<clears throat> Tekrar bakabilirsin birazdan.
Gösteriyor musun?
Torpidonun da fotoğrafını ekleyeceğim ancak araç sahibi arkadaşımız biraz dağınık.
İzleyecek yalnız videoyu.
Evet, izleyecek. <laughs>
<laughs>
Evet, şu an okul içerisinde dolaşıyoruz ancak iş çıkış vaktine yakın olduğundan dolayı trafik kalabalıklığına yakalandık diye. Başka iç mekan için söyleyebileceğimiz, araçta 4 cam otomatik yer alıyor ve AUX girişi var. CD MP3 çalarımız bulunmakta. Ortadaki radyo kullanımı bir miktar insanlara karışık gelse de alıştıktan sonra klima ve radyo kumandalarına erişim fonksiyonellik açısından gerçekten kolay. Arka park sensörlerini kapatmak amacıyla şurada bir tuş yer alıyor. İç mekanda kullanılan malzeme kalitesine geçecek olursak arkadaşlar, malzeme kalitesinde önde ve kapı üstlerinde, hatta arka kapılar dahil olmak üzere yumuşak bir plastik kullanılmış. Bu gerçekten hoş. Yani çok yumuşak mı derseniz değil, ancak yine de beklentiyi karşılayacak düzeyde iç mekanda kaliteli malzemeler kullanılmış.
Bence yumuşak ya. Bence yumuşak yani.
Değil mi? Kapı üzerindeki de bir yumuşaklığa sahip. Fotoğraf olarak ekleyeceğim yol bilgisayar değerlerini ortada bulunan geniş ekrandan fark görebiliyorsunuz. Ortadaki geniş ekran renksiz. Tamamen sadece sarı üzerine yani turuncu bir ekran ama ihtiyaçları karşılayacak düzeyde.
Orta ekran detayları bu şekilde. Yine menzili, aktüel tüketimi ve ortalama tüketimi görebiliyorsunuz. Yine klima bilgilerine buradan erişebiliyorsunuz. Aynı zamanda iç ve dış sıcaklığı da size gösteriyor. Örneğin araçtaki klimanın fan hızını ayarlıyorum. Veya sıcaklığı ayarladığınızda da sol tarafta yer alıyor. Şu an iki yeterli bizim için. Buradan da vücudunuza veya nereye geleceğini ayarlayabiliyorsunuz. Bu ayarlamayı da ortada klima kumandalarından yapıyoruz. Herhangi bir problem yer almıyor. Araçta görüş açısı olarak bir problem yaşanmıyor. Aynalar gayet geniş ve solu ve sağı gayet rahat görebiliyorsunuz. Ki dikiz aynasından da arkayı kontrol etmek kolay. Zaten arka park sensörleri de aracımızda standart olarak bulunmakta. Bu nedenle park konusunda da büyük bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Motor kaputuna gelecek olursak yine bir amortisörle tutturabiliyorsunuz. Herhangi bir yalıtım malzemesi yer almıyor. Ancak motorun diziliş şekli bu şekilde, sonradan takılan varta akümüz ve LPG kitinin detayları bu şekilde yer almakta. Motor yalıtımı dediğimizde gerçekten şehir içinde de olsa 2500 devirden sonra aracın bağırışını rahatlıkla duyuyorsunuz. Yalıtım konusunda daha iyi olabileceğini söyleyebiliriz. Süspansiyonların geçişine bakacak olsak şu an bir tümsekten geçtik. Hani darbe yemişleri rahatsız edici değil, arkadaki yolcuyu da dahi rahatlıkla fazla rahatsız etmeyeceğini söyleyebiliriz.
O da arabayı zorluyor tabii. Onları hesaba katmıyor.
Hı hı.
Tabi.
Hep götürüyor.
<laughs> Buraları da ekleyeceğim sonuna güldüğümüz noktalar olarak.
<laughs>
Ha? Güleriz. Araç sahibi de Bilal Hocam. <laughs>